Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Noob Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda geçerek noob'umuzu güçlendireceğiz. Yani benim gerçek hayattaki noob'a dönüştüreceğiz. Ve yanımda dev gibi bir adam var abi, görüyorsunuz. Meg 7435 diye biri. Neyse, hadi bakalım başlayalım. Şimdi bunları dövüyoruz, bakın izleyin. Tak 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 tak. Öyle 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 öldürüyoruz bakın böyle. Kaçma lan, gel gel gel, öldü öldü. Bu ilk noob'umuzu öldürdük. Oo, sinirlendi. Sinirlen lan, sinirlen. Birazdan sana gelecek sıra. Bekle bekle. <laughs> Size meter falan, yukarıda bir şeyler var. Bayağı değişik şeyler. Bizi bekliyormuş. Tamam, beklesin beklesin o. Tamam, şu anda buraları öğretiyor. Tamam abi. Tamam. Şimdi abi ben bir tane daha birini öldürmek istiyorum. Nerede bakayım başka pastırma şey bacon nerede? Oğlum bacon yok. Ha, şurada var. Bak gelin. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Gel, kaçma lan, kaçma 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 kaçma, gel öl öl öl. Ölün lan, ölün ölün. Oğlum bu laglı laglı gidip duruyor lan. Harbiden laglı laglı gidiyor oğlum, ne oluyor? Oyuna yine bir şeyler oldu. Klasik bizim her videomuzda olan bir şey. Galiba bana verdi mi? Abi yukarıda ne, hiçbir şeyim yok benim. Allah Allah. Vallahi anlamadım. Bir şeyler var ama hadi bakalım, hayırlısıyla öğreneceğiz. Hadi bakalım. Şunları da dövelim. Şunu dövelim. Allah, kaçma lan. Kaçma lan. Öl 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 öl. Abicim ya ben bunları vurunca neden oyun gidiyor acaba? Sorabilir miyim? Abicim adam öldü. Bana para vermiyor bu abi. Ne oluyor lan? Yukarıdaki adam beni mi öldürdü lan yoksa? Oğlum ben yok oldum. Bu ne lan? Geldim, tamam, korkma. Korkmayacağım. Bu arada geçmişiz fark ettiyseniz normal noob'a dönüştük. Bakın normal Roblox avatarı noob'a dönüştük ama şimdi seni döveceğim. Gel lan buraya. Ulan sen kaçamazsın lan benden. Öl. Ha ha. <laughs> Günlük ödül mevcut diyor. Günlük ödüllere gidelim. İptal et. 100 maden para, 25 baş diyor. Ha, tamam. Şimdi buradan bir şey satın alabiliyor muyuz? 100 Robux'lu mu? Oo, burası Robux dükkanıymış lan oğlum. Burası beni aşar kanka, ben gider. Oğlum adam baksanız adama. Bu ne lan böyle, adam ne yapıyor böyle manyak manyak. Rabbit Tokens shop nerede? Salon. Burası mı salon abi? Biz parayı nereden? Aa, gelmiş lan para, dur. 100 paraya bir şey var mı? Burada stiller var. Yok abi, en az 5K yok. Abim burası bizi aşar abim. Neyse ben kendim kasılacağım ama yani herhalde bir şeyler başka vardır. İfadeler var. İfadeler, ha bunlar şey kapattı dedim. Galiba bunlar döve döve şey para kazanıyoruz, anladım. Ya bunlar yapacağız, ondan sonra daha güçleneceğiz, anladım, öldü. Do you like to can upgrade? Yes. Evet, upgrade yapacağım. Şuna verelim bakalım. Buna verdim. Buna da verdim. Buna da verdim. Bunlar önemli arkadaşlar. Bilerek veriyorum. Ha, para bitti. Tamam, sıkıntı yok abi. Bunu alamıyorduk. Durun durun durun. Durun. Dur ya abi dur. Lan bak şunu satın aldım. E abi ne yapacağım şimdi? Abi?
Lan ana arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Biz ne yapacağız onu gel. Aa, ha, daha hızlı vuruyoruz, tamam. Anladım ya. O upgrade'miş, tamam abi. Yavaş yavaş alışıyoruz. Başka bacon nerede olabilir? Bu arada bu ne lan böyle? Burada değişik değişik şeyler var. Biz merkezden uzaklaşmayalım, kayboluruz falan şimdi aman. Ha bak şurada bir noob var, gördünüz mü bilmiyorum, ben gördüm. Direkt koşuyorum abi. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Size meter bak yukarıda, o eğer şey ilerlerse. Şimdi abi kaçma. Eğer o ilerlerse tamam şey oluyor işte, anladım olayı. Ne yapıyor? Aa, artık gidebiliyoruz. Tamam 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 tamam. Hemen gidelim kanka. Hemen gidelim gidelim gidelim. Koş abi koş abi. Işınlanamıyor muyuz ya? Evet. Gel, tamam gittik abi. Direkt buradan geçtim. Oo, yep. <laughs> Yep dedi. Bu arada yanımda bir adam var. Bu birazcık daha güçlü bir adam galiba. Kasları masları çıkmış, ince ince bir şeyler var. Biz birazcık daha obez. <laughs> Yani bunu demek istemiyorum ama öyle. Ya kanka bırak, tamam ben de geldim, ben de vuracağım, ben de vuracağım. Ben de vuracağım, ben de vuracağım, ben de vuracağım. Ben de vuracağım, ben de vuracağım, ben de vurdum. Bana da ver. Bana helal be, bana verdi. Ne oldu lan? Aa, upgrade atladım lan. Neyse bunlar boss'tur, ben bunlara dalaşacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya abi, sen beni dövebilir misin ya? Sen beni dövebilir misin? Niye ver? Arkadaşlar bayağı iyi upgrade yapıyoruz ilk bölümlerde. Coşuyoruz coşuyoruz. Hop hop gel gel gel. Gel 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 gel. Daha iyi bacon da. Oh, bir daha level atladık bakalım. Bu sefer neye dönüştük? Oo, kaslı maslı bir şey olduk. Bunu dövsek şimdi ne olur? Hop hop abim öl sen de bir öl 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 öl. Oo, öldürdüm yalnız. Öldürdüm, gördünüz mü bilmiyorum ama yok, öldürdüm yani. Yukarıda bu arada 150 güce ulaşınca yeni güç oluyor. Hop hop hop. Hop hop kaçma lan kaçma lan kaçma lan kaçma lan. Adamın şeyine ortak oluyorum şey malkına malına malkına lan. Öl. Öldürdüm. Kim öldür? Ben öldürdüm galiba. Evet, upgrade yapmak istiyorum şimdi abi. 80'e şunu alacağım. Satın al. Başka ne alabiliyoruz? Bunu alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Tamam. İyi, bayağı bir güçlendik arkadaşlar. Gitti ya. Dur şunu. Bak bunları şimdi tek atmam gerekiyor benim. İki atıyorum. Hayda. Ay vay yedik. Bu birazcık zor gibi. Bak burada bunlara tek atıyorum, tamam. Ben şimdi nereden gidiyorum? O şuradan gidiyorum, tamam. Birazcık da hızlı olsak, hızlı seyahat. Işınlama, hızlı seyahat varmış lan. Tamam, ben de hemen geldim. Şimdi 200 oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bizim 116 gücümüz var. Oraya da geçeriz, ondan sonra ilk bölümü bitiririz. Vallahi çok. <coughs> Ay konuşamadım. İlk bölümde buraya kadar geliriz. Gel gel kaçma. Kaçma kaçma, öyle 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 öyle. Hi öyle. <laughs> Harika. Tamam. Şimdi burada 300. Bunların bu arada canı 300'müş. Biz kaç vuruyoruz bilmiyorum valla. Ve bu arada bir kişi daha öldürsem level atlayacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum kim geçti lan öyle havadan? <laughs> Öldü ve bakayım vücudumuz nasıl oldu?
Oy, yalnız benim karşımda durabilecek baba yiğit var mı ya? <laughs> Yani tabii ilk bölümde bu kadar şey değiliz ama sonraki bölümlerde iyice sigma boy olacağız yani. Şimdi bunlara bak, dövüyoruz, gel gel, kaçma. Öl. <laughs> 191 oldu bu arada, harika. Bakalım. Bir de şu boss'u öldüreceğim bak. Nerede o boss? Tamam, araya onluk. Dur bakayım. Boss nerede? Boss yok mu? Tamam, boss yokmuş. Hemen gidelim abi. Ve geçtik be. Kendimi aşağı attım. <laughs> İstemeden yaptım bu arada bunu. Kesinlikle şey yapmadım. Işınlanma dedim, tamam. Ama ben bir önce şöyle kesinlikle geçtik diyecektim, uçtum yani. Neyse hadi bakalım şimdi. Bak burası birazcık daha pro bölüm var. Şu bir iki tane set alalım, ondan sonra yavaştan bitirelim artık. Hop hop hop. Vur vur. Bu arada bunlardan da iyi para gelir herhalde ya. Bakayım mı? İyi ilerletiyor, dur. Bir sonraki bölüme 350'ye ulaşalım, ondan sonra artık yavaştan bitireceğim. Yani çünkü bir sonraki bölümü de görmek istiyorum. Hadi bakalım. Şunları da vuracağım. Gel gel. Kaçma lan, kaçma. Öyle öyle öyle. Yes ya, sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Git ya. Ya takipçim bu random biri. Yok abi. Hop öldürüyorum bak, gelme bak, gelme. Gıcıklığına yapma bak. Gıcıklığına geliyor o da. Bırak kanka, benim bu. Benim. Kanka o benim. Kanka o benim. Ya git ya, Allah Allah, çocuğu görüyor musunuz ya? Malıma ortak oluyor. Kanka gelme. Kanka gelme ya. Gelme ya. Gelme ya. Oğlum git, tamam, sen bunu öldür. Ben gidiyorum. Adamı görüyor musun? Sonradan geliyor, benim şeyimi alıyor ya. Vallahi bu oyunda da bunlar çok gıcık ediyor. Öl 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 öl. Öl. Öldürdük be. Sıra sende, gel gel. Seni de öldürelim de bir gör. Sen de bir öl de gör. Gör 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 gör. Hop öldürdüm. Ayıpsınız ve yeni bölüme geçtim. Bakalım. Tamam arkadaşlar, o zaman ilk bölüm buraya kadar olsun. Zaten kaç tane istiyormuş? Dur bakayım şuraya da bir gidelim bakayım. Bir sonraki bölüm kaç istiyormuş? Vallahi bilmiyorum bir sonraki bölüm kaç istiyor ama ben bir gideceğim. Bu arada burada da obi gibi bir şey var abi. Tamam abi. Hop şuraya geldik. Şöyle zıplaya zıplaya gidiyoruz vallahi abi. Şimdi tam bir sonraki bölüm orada. Bakalım kaç istiyormuş, merak ettim. Hop ondan sonra bitirelim. Şöyle geldik arkadaşlar. Size sıkmamak için birazcık daha hızlı gidiyorum abi. Yoksa normalde böyle zıplaya zıplaya giderim de. Bakalım kaç istiyor abi. Burada yazıyordur yani inşallah. Oha 2600 diyor. Bizim gücümüz 300. Oo arkadaşlar biz burada bir sonraki bölümde bayağı bir şey olacak. Zor abi, zor zor zor. Bakayım buradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Geçemiyoruz, olamaz. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk bölümün sonuna kadar gelelim. Buraya kadar gelebildik. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.